You, you, you. California dreaming about you.
Fenerbahçe Beşiktaş karmasının en iyi ilk 11'i. Yapacağımız kadro 4-4-2 diziliminde olacak. Öncelikle derbi öncesi skor tahminlerinizi aşağı yazabilirsiniz. Ayrıca herhangi bir futbolcudan gol bekliyorsanız onu da skorun yanına ekleyebilirsiniz. Fenerbahçe Beşiktaş karmasının en iyi kalecisi Volkan Demirel. Volkan Demirel 35 yaşında. 1.91 boyundaki kaleci Fenerbahçe forması giyiyor. Fenerbahçe'ye gelmeden önce Kartalspor forması giyiyordu. 14 senedir Fenerbahçe forması giyiyor. Stoperdeki ilk isim Martin Skrtel. Fenerbahçe forması giyen Slovak stoper 31 yaşında. 1.91 boyundaki Skrtel Fenerbahçe'ye gelmeden önce Zenit ve Liverpool forması da giymişti. Martin Skrtel bence Türkiye'nin en iyi stoperi. Sol bekte Adriano var. Brezilyalı oyuncu Beşiktaş forması giyiyor. 32 yaşındaki Adriano 1.72 boyunda. O da Beşiktaş'a gelmeden önce Coritiba, Sevilla ve Barcelona formaları giymişti. Adriano her iki ayağını kullanabiliyor. Stoperdeki bir diğer isim Simon Kjaer. Danimarkalı oyuncu 27 yaşında. 1.89 boyundaki Kjaer Fenerbahçe forması giyiyor. O da Fenerbahçe'ye gelmeden önce Midtjylland, Palermo, Wolfsburg, Roma ve Lille formaları giymişti. Simon Kjaer şu anda Türkiye'nin en pahalı stoperi. Sağ bekte Gökhan Gönül var. Eski Fenerbahçeli, yeni Beşiktaşlı Gökhan Gönül 31 yaşında. Gökhan'ın bireysel sponsoru Adidas. Kariyerinde ise Gençler Birliği, Fenerbahçe ve Beşiktaş formaları giydi. Orta sahadaki ilk isim Atiba. 33 yaşındaki Kanadalı oyuncu Beşiktaş forması giyiyor. Atiba kariyerinde Toronto, Osters, Helsingborg, Kopenhag ve PSV Eindhoven formaları giydi. Atiba Beşiktaş'a 2013 yılında PSV Eindhoven'dan transfer olmuştu. Beşiktaş Atiba'yı transfer ederken herhangi bir bonservis bedeli ödemedi. Orta sahadaki bir diğer isim Mehmet Topal. Fenerbahçe forması giyen Türk oyuncu 1.87 boyunda ve 30 yaşında. Mehmet Topal Fenerbahçe'ye gelmeden önce Dardanelspor, Galatasaray ve Valencia formaları da giymişti. Mehmet Topal'ın bireysel sponsoru Nike. Sağ kanatta Ricardo Quaresma var. Quaresma 33 yaşında ve 1.75 boyunda. Portekizli oyuncu Beşiktaş forması giyiyor. Quaresma bu yıl Portekiz milli takımıyla Euro 2016'yı kazandı. Q7'nin bireysel sponsoru Nike ve kariyerinde Sporting Lisbon, Barcelona, Porto, Inter, Chelsea, Beşiktaş ve Birleşik Arap Emirlikleri takımlarından El Ahly forması giydi. Diğer kanatta Jeremain Lens var. Lens 29 yaşında. Surinam asıllı Hollandalı futbolcu Fenerbahçe formasını kiralık olarak giyiyor. Fenerbahçe onu Sunderland'den kiralamıştı. Lens de kariyerinde AZ Alkmaar, Nijmegen, PSV Eindhoven, Dinamo Kiev ve Sunderland formaları giydi. Forvet'teki ilk isim Cenk Tosun. Beşiktaş forması giyen Türk oyuncu 25 yaşında ve 1.83 boyunda. Cenk de kariyerinde Frankfurt, Gaziantepspor ve Beşiktaş formaları giydi. Cenk şu anda Türkiye Ligi'nin gol kralı. Onun arkasında ise forvetteki bir diğer isim Robin van Persie. Van Persie de 33 yaşında. Hollandalı oyuncu Fenerbahçe forması giyiyor. 1.83 boyundaki Hollandalı yıldız kariyerinde Feyenoord, Arsenal ve Manchester United'ın formasını giydi. Van Persie Hollanda milli takım formasını 130 kere giydi ve 61 tane gol atmayı başardı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videonun başında dediğimiz gibi Fenerbahçe Beşiktaş derbisinin sonucunu veya hangi futbolcunun gol atacağını düşünüyorsanız onu yoruma yazabilirsiniz. Hoşçakalın.